Arkadaşlar merhaba. Yeni gitar dersi videomuza hoş geldiniz. Ben Kadir. Bu hafta size benim için anısı olan bir şarkıyı çalacağım. Sertab Erener'in Mecbursun şarkısı. Bunu öğreteceğim. Bu şarkının anısı, ben daha gitara yeni başladığım zamanlarda, yani üniversiteden önce hazırlık zamanlarında, daha doğrusu hobi amaçlı çaldığım zamanlarda çalıştığım kurs, gitarı öğrendiğim kurs bir konser veriyordu ve o konserde bu şarkıyı çalmıştık. Çok sevmiştim ve benim için anısı var yani, o kadar insanın önünde çaldığım ilk şarkıdır diyeyim yani. O yüzden bugün de size bu şarkıyı öğretmek istedim. Hem de eğitici bir şarkıdır. Yine sadece fa majör var içinde akor olarak bareli. Başka diğerleri yine bildiğimiz akorlar. Hep la minör, sol majör, fa majör, mi minör. Başka yok zaten. Evet. Şimdi başlayalım arkadaşlar hemen. Önce akorları tanıyalım her zaman yaptığımız gibi. Arkadaşlar ilk akorumuz la minör. La minörü zaten, daha doğrusu önce mi minörü tanıyalım. Mi minör dördüncü ve beşinci tellerde ikinci perdeye basıyorsunuz ve ikinci ve üçüncü parmağınızı da. Hemen hep ikisini bir alta indiriyorsunuz. Birinci perdede ikinci tele do majör, do majör diyorum, do notası yani birinci parmak ikinci tele geliyor. Bu da la minör akoru oluyor. Daha sonra sol majör akoru var. Altıncı tele basıyorsunuz. Birinci tele basıyorsunuz. Tabii bunları üçüncü telde şu iki parmağınızla, serçe ve yüzük parmağınızla basıyorsunuz. Orta parmağınız yani ikinci parmağınızı da ikinci perdede beşinci tele basıyorsunuz. Bu da sol majör. Bunun diğer basımı fa majör tarzı kalıbıyla burada oluyor. Üçüncü perdede. Fa majörde birinci perde bare, ikinci parmağınız üçüncü telde, ikinci perdede üçüncü tele, üçüncü parmağınız beşinci telde üçüncü perdeye, dördüncü parmağınız da yine dördüncü telde üçüncü perdeye geliyor. Bu da fa majör. İki yandan bastığınız zaman sol majör oluyor. Şimdi hemen şarkıya geçelim. La minör akoruyla başlıyor. Şarkının ilk cümlesini bakalım şu anda. Olmaz, civanım imkansız, vazgeçmek olmaz. Arkadaşlar burada basacağımız 3 tane akor var. Birini 2 kere çalacağız. Zaten diğerleri aynı akorlar. Ancak burada ritim farklı arkadaşlar. Yani bugüne kadar öğrendiğimiz ritimler genelde şöyle. Zaten başka daha öğrenmek. Ama bunun dışında şu anda farklı bir ritme geçiyoruz. Bu ritimde kapatma hareketi dediğimiz bir hareket var. Şöyle. Yani kapatma deniyor, kesme deniyor. Herkes bir şey diyor. Ben de şıp diyorum böyle. <laughs> Çok hoşuma gidiyor aslında böyle yaparken. Şimdi arkadaşlar öncelikle ritmi göstereyim. Aşağı, yukarı, Dur, <laughs> ben de unuttum. Heh. Aşağı, yukarı, kes, yukarı, aşağı, yukarı. Yani aşağı, yukarı, kes, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı. Aşağı, yukarı, kes. Bak şu kes, yukarı, aşağı, yukarı. Ama şunu yaptıktan sonra burada bir minik S var arkadaşlar. Yani bekliyor biraz. Bak. Bakın sallanıyor. Yani hemen girmiyor. Böyle değil şu. Bir sallanıyor yani burada. Aşağı. Bu şekilde. Aşağı, yukarı kes. Kesme işareti şöyle arkadaşlar. Aslında teli kapatıyorsunuz. Sonra işaret parmağınızın tırnağınızla bu teli kapattığınız anda aynı anda ikisi böyle alttaki 3 tele ya da 2 tele sürttürüyorsunuz. Bütün olay bu. Yani şu. Yani bu akor çalarken daha iyi olur. Bak bu. İşte sallıyorum, saçmalıyorum. Hiç bakmayın bana. Ritmi bir daha yapayım. Olmaz civanım Olmadı, giremedik şarkıya. Olmaz civanım imkansız, vazgeçmek olmaz. Ben sana varmazsam eğer gözüm açık giderim. Orada bir şey var, onu göstereceğim. Oynar gider yarım aklımda bende durmaz. Ben seni almazsam eğer mahvolurum biterim. Evet, burada böyle bir şey yapacağız. Şimdi hemen la minör ilk cümle, yani olmaz civanım, olmaz civanım imkansız, vazgeçmek olmaz. Olmaz, bakın direkt la minörle giriyoruz. Olmaz, olmaz civa, buraya kadar yapıyorum. Olmaz civanım imkansız. Bakın nım da civanım derken sol majör akoru. Yani olmaz civanım imkansız, vazgeçmek olmaz. Olmazın mazında da ikinci la minör. Sol majörü iki kere yapıyoruz. Yani olmaz civanım imkansız, vazgeçmek olmaz. Sonra tek, evet, şimdi ikinci satıra geçelim. Ben sana varmazsam eğer gözüm açık giderim. Sol majörle başlıyor. Ben sana varmazsam eğer gözüm açık giderim. Burada yapacağınız şey arkadaşlar, sol majörde şöyle aşağı aşağı yukarı, fa majörde aşağı aşağı yukarı, sonra da mi minörle bitiriyoruz. Yani şu.
Yani bunu yapıyoruz. Şimdi baştan buraya kadar, evet, dur önce bir ikinci satırı iyicene bakalım. Zaten ikinci satırda olan akorlarda sol majör, fa majör, sol majör, fa majör ve mi minör şeklinde gidiyor. Şimdi ben sana varmazsam eğer gözüm açık giderim. Şimdi baştan. Olmaz civanım imkansız, vazgeçmek olmaz. Ben sana varmazsam eğer gözüm açık giderim. Oynar gider yarım aklımda bende durmaz. Ben seni almazsam eğer mahvolurum biterim şeklinde. Şimdi ikinci satıra bakalım. Yine aynı mantık. Oynar gider yarımda sol, yağda daha doğrusu yağda sol majöre geçiyoruz. Oynar gider yarım aklımda sen, pardon yanlış bastım. Oynar gider, pardon, oynar gider yarım aklımda bende durmaz. Oraya bakmadık tabii, yanlış bastık orada. Şöyle oynar gider yarım aklımda bende durmaz. Ben seni almazsam eğer mahvolurum biterim. Burada da ben seni almazsam eğer mahvolurum biterim. Yani arkadaşlar cümlelere şöyle, hani birinci cümlede olmaz civanım imkansız. Burada sadece sol majörü iki kere yapıyoruz. Daha sonra bütün ikinci cümlede ben sana varmazsam eğer orada hepsi birer kere sol majör ve fa majör, ikinci sol majör ve fa majörü bölüyoruz yani. Sonra tekrar birinci cümlenin aynısı oluyor. Gider yarım aklımda bende durmaz. Ben seni almazsam eğer mahvolurum biterim şeklinde devam ediyor arkadaşlar. Şimdi nakarata geldik. Nakarat canım nakarat. Sen yeter ki sev kulun olayım, bir dile bin yıl kölen olayım. Buraya kadar La minörle giriyoruz. Sen yeter ki sev kulun olayım, bir dile bin yıl kölen olayım. Bakın bu kadar yani. Şu. Sen yeter ki sev kulun olayım da sol majör. Sen yeter ki sev kulun olayım, bir dile bin yıl kölen olayım. Boynuna koynuna dolanayım. Bakın orada sol majörü devam ettirdik. Yani neymiş? O sol majörü devam ettirdik. Yani iki kere çalacağız o sol majörü. Sonra koynuna dolanayım derken fa majöre geçeceğiz. Yani sen yeter ki sev kulun olayım, bir dile bin yıl kölen olayım. Boynuna koynuna dolanayım mahşere kadar. Aynısı. Sol majör. Bu kadar. İkinci satıra ikinci kısma da bakalım. Vallahi dünyayı yıkarım başına, kimselere Yar etmem seni, bakmam gözyaşına. Mecbursun, mecbursun, hiç çaren yok. İnadı bırak gel, şükredeceksin sonra şansına. Sen yeter ki sev, kulun olayım, bir dile bin yıl kölen olayım. Boynuna koynuna dolanayım mahşere kadar. Evet arkadaşlar, bugünlük de dersimizin sonuna geldik. Devamı aynı. Yani zaten ilk kısmı oturttuğunuz zaman, çaldığınız zaman kulağınız alışacaktır. Devamını çalarken otomatikmen duyacaksınız sesleri. Yani nerede ne basmanız gerektiğini anlayacaksınızdır. Yeterli çalışırsanız tabii. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Kendinize dikkat edin. İsteklerinizi yorumlara yazın. İstekleri her zaman kontrol ediyorum ve repertuar oluşturuyorum. Zamanı gelince hepsini çalacağız. Kendinize çok dikkat edin. Sağlıkla kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.